Ossurganotu. Buradan bakacağız. Ozan Balcı teşekkürler. Kesene bereket, çok sağ ol. Oo, direkt benim videoyla açılıyor. Güzel, sevdim. B T'ye gireriz, gireriz, gireriz. Sıkıntı yok. B T'ye gireceğiz arkadaşlar.
Tamam, bir dakika.
Aga be, eski kamera için yaktım şu an.
Bir şunun üzerine çıkmam yok mu? Böyle değil, böyle değil, böyle değil.
Bu video yeni değil. Yeni oğlum, on iki saat önce atmış. <laughs> Nasıl öldü lan? <laughs> İnanılmaz.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Yemin ederim inanılmaz.
İlerlemiştir en fazla. Alan dışı burası.
Abi yakıt yok.
Oh no. Oraya bir bomba.
Beyler bekle bekle bekle, yirmi sekiz kişi var.
Bir kişi de kapıyı tutacak.
Bir dakika abi, illa bana bunu yaptıracaklar bak. İlla benim.
Abi biz burada çok şey gördük.
Nereme baktınız? Siz benim nereme baktınız?
Oğlum niye o kadar eğleniyorlar bak. Vah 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 diye bir ses geliyor bak.
Çok şey gördük.
Nereme baktınız? Siz benim nereme
Vah vah vah.
Abi biz burada çok şey gördük.
Nereme baktınız? Siz benim nereme baktınız? Arkadaşlar bunların kusuruna bakmayın lütfen.
Evet, şu anda oyuna geçişimizi yaptık arkadaşlar. Arka planda kimse olmadığı için, yani tek başıma olduğum için belki kameranın kadrajında değilimdir.
Aga be.
Kadrajdan çıkmış olabilirim. İnşallah kadrajdan çıkmamışımdır. Keşke birisi olsaydı da kameranın arkasından baksaydı.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
sekiz yapar. Evet. Lan. Allah! Sesle bir gıdıklayayım. <laughs> Paraşüttekilere bak nasıl atlıyor.
Abi Red Zone'a girmeyelim Allah aşkına. Red Zone'a düşmeyelim. Sen
Ne oluyor ya?
Yok mu bir ölmemiz ya? Yok mu bir ölmemiz ya?
Abi.
Ya bize bir şey olmaz, korkma. Ya yok abi, bak.
Abi.
Abi ölmeyiz.
Öldüler
Abi ölürsek kavuşum. Aha, Oğlum bak ne diyorum sana.
Kesin öldüler.
Ölürsek kavuşum.
Abi.
Abi, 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 abi ya, abi yapma ya.
Ölürsek godoşum.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Alo. Barış. Sakın yeni yeni mini on dördü açma. elli bin U C harcadım çıkmadı.
elli bin U C harcayacak param var lan sen. Aa, doğru paralar ya.
Kurumuş boğazım, bekliyorlar yol ağzından.
Kurumuş boğazımı sikeyim yeter, boğazım sikildi ya. Her yerde kurumuş boğazım, kurumuş boğazım.
O ne? Bir şey geliyor.
Haklı bu arada.
Ananı. O Allah belanı vermesin. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahirrahmanirrahim. Allah belanı vermesin. Kardeşim. Ne Ya?
Bir şey değil mi?
Alo.
Ben o hareketi yaparken çok iyi göründüğümü düşünüyordum. Bak yemin ederim. Sonra sonra <laughs> sonra kayıttan izleyince hiç öyle görünmediğini fark ettim bak şu an.
Geliyor. Lan şu hareketi yapmak
Bozulsun be.
O Allah.
Hiç de iyi görünmüyormuş yani, onu fark ettim.
Flash anasını satayım. Oğlum bu hız ne?
Öl ölecek mi arada?
Bana.
Öldü. <laughs> Evet evet Barış abilerle oynayacağım. Onlar oyunda diye Osurgan Otu'nu izlemeye geçtim oyunları bitene kadar.
Ya kasımda var inerken biraz oyun kasıyor ya.
Aa neredeyim ben? Saçma.
Daha demin evdeydim. Bir dakika durun.
Allah'ım karaktere bak. Oğlum benim karakter yamuk.
Ha Ramus elli üç de mi artık?
Araba. Ne?
Osurgan Otu'na girdi.
Nasıl yani?
Mermi at, mermi at. Mermi atın lan yardım. Biri de bir Allah'ın kulu yok mu dostum, yok mu benim bu oyunda? Lan mermi at, beş elli altı at, bir şey at. Ha? Kit at, kit at, kit at, kit at. Bir tane dostum yok.
Oy! Kafaya. Kafaya gelecek.
Lan ne koruması, kafama tava vurdunuz ya. Kafama tava
Arkaya led, led falan ya? Gelecek arkadaşlar.
Ağzına sıçayım senin.
Beni mi bekliyorlar? Beni bekliyorlarsa çıkalım, devam ederiz. Dur bakayım. Lan kendi yayınımı bulamadım. Ay Barış abinin yayını nerede? Yo, oyunda işte abicim. Allah Allah. Şey oyununda bir tane kısa süren bir oyun var, ondalar.
Tamam tamam şaka.
Melike teşekkürler.
Acıdı mı?
Acımadı.
Ha, tamam bir daha. Acımadı mı? Çıkart o malzemeyi. Tamam malzemeyi çıkar. Çabuk malzemeyi çıkar. Çabuk çıkartıyorsun o malzemeyi.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben gidiyorum.
Çabuk o malzemeyi çıkartıyorsun.
Çıkmıyor ama.
malzeme Çık. Burada da çıkmazsa kafanı sıkıyorum.
Ben senin kafana bir sıkarsam.
Tamam tamam şaka. Kızım ben sana sıkacağım ama kendi kafama sıkarım.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar.
Bak seni öldürmeyeceğim. Arkadaşın gelin gelin seni kurtarırsa kurtar, okey mi? Anlaştık mı?
Lan ne kurumuş boğazım.
Hadi.
Gazabizm diyordun.
Kandırdım lan.
Nereden çıkarttın bu videoyu?
O mini. Ha şey D P. Lan neydi Win? Win pardon.
V S, V S S.
Lan ne atıyor bu S S?
<laughs>
Lan ismini unuttum silahı ya. Saçmalama.
Yok artık. Ne oluyor lan?
Hayır. Hayır. Hayır.
<laughs> Arkadaş, arkadaşın kolu var mı?
Hayır. Öleceğim. Damla canım doldu bir tur. Helal olsun Damla'ya bir alkış, bravo.
He. Anladım.
Bir şey söyleyeceğim. Kendine gelsene.
Bak beni dinle. Sen hiçbir şey çıkartamadın.
Kendine gelsene.
Arabası. Kulak, kulaklık bozulacak. Maloş. Sen bir malossun ya.
Maloş.
Kulaklık bozulacak. Daha taksidi bitmedi. Taksidi bitmedi. Bez getir.
Bomba mı atıyor lan bana o?
Melike! Cansın Melike, çok teşekkür.
O bomba nasıl geldi bana? Göremedim çok.
Melike derken ben bir detone mi oldum?
Lan kendi adamını patlattım mal.
<laughs> Alihan ya çok iyi.
Beklerim. Move Jimmy. Onlar ne satayım kabloya bir kafa atmışım bir sorma gittim. Bekle hemen hallediyorum bekle.
Oha.
Ya işte öyle oldu işte yani TikTok dedim bir şey dedim.
Benim yaşamaya hakkım yok mu kardeşim ya? Gitmişler önümdeki bütün o Vizi yok mu Vizi? Ozan Bey geliyor bir tuşa basıyor. Bak benim geliyor video çektiğim bir tuşa basıyor. Bütün arabaları yok ediyor bak. İstemiyor. YouTube'da beni kıskanıyor evet. Vizi'nin beni kıskandığını düşünüyor.
Geliyorlar. Yakında var şurası. Şurası da var. Oo. Evet, çat çat bir sprey transfer lazım ki üf. Ama işte Barış abi bunu yapamadı.
Abi be.
Bombam yok. İki kişiler mi lan?
Nani?
Aa! Bir dakika.
Lan burada mal gibi öldüm ya. Yemin ederim var ya.
Nasıl? Allah beni kahretmesin. Kaç canın var lan senin? Aklımı aldınız. Ya böyle iki bin yirmi birin ağzını tüküreyim. Yine iki bin yirmi birde benim bahtım.
Araba mı geliyor üzerime? Lan!
Eee dondu.
Lan!
Mouse dondu.
Ayarım bozuldu. Araba geçti.
F on bir yap.
Alo. Abi bu ne?
F on bir yapman gerekiyor Barış abi.
Lan nasıl yani?
F on. Aa! Harbiden tamamen donmuş.
<laughs> Çok kötü.
Oy canı. Ananı satayım. Ağzına sıçayım senin.
VURAL ÜZÜL öldü. Kanka değil ya.
Neyse devam.
Kanka bu Kara VURAL ÜZÜL hiç ölür mü ya? Ölmez ya.
Oğlum mobildeymişti evet.
Kanka ama adam mükemmel oynuyor.
Ya yerim ya. <laughs> İyi iyi, gayet iyi arkadaşlar. Ben sevdim bu bölümü.